Değerli yoldaşlar, Komünalist Yoldaşlık Hareketimizin Değerli yoldaşlar, Komünalist Yoldaşlık Hareketimizin geldiği aşamayı, yaşadıkları somut durumu, sorun ve çözüm yollarına ilişkin kapsamlı bir mektupla tekraren de olsa açıklayıcı ve yaratıcı yanıtlar vermeyi sizlere karşı etik bir görev saymaktayım. 1. 27 Şubat 2025 tarihli Barış ve Demokratik Toplum Çağrısı'nı savunmaya devam etmekteyim. 2. Sizlerin PKK'nın 12. Fesih Kongresi ile bunu kapsamlı, oldukça doğru bir içerikle pozitif yanıt vermenizi tarihi bir karşılık olarak değerlendirmekteyim. 3. Gelinen nokta oldukça değerli ve tarihi nitelikte sayılmak durumundadır. Bu arada köprü ilişkide bulunan yoldaşların çabası aynı değerde ve takdire şayandır. Sürece yönelik her türlü eleştiri ve önerilerinizi, katkılarınızı dört gözle beklediğimi belirtmeliyim. Bu tartışmalar tüm ülke, bölge, küresel düzeyde bizleri demokratik modernite güçlerini yeni bir teorik program, strateji ve taktik evreye ulaştıracağına, şimdiden bunun hazırlık çabası içinde olunduğuna dair çok iyimser ve hazır olduğumu arzulu ve coşkulu olarak belirtirim. Önümüzdeki döneme çağrım, kongre kararları ve en son bu yazıda dile getirdiğim görüş ve öneriler doğrultusunda yüklenelim ve başarı temelinde gelişmeler sağlayalım. Daimi yoldaşça selam ve sevgiyle kalın.
Roj baş eva. Kerem ke.
Hemû heval xêr hatinin. Em ji bo tabii karekî pir girîng, dîrokî wisa em kom bûn. Heval dizanin 2024 de vê pêvajo dest pê kir. Tiştekî elbet pêş ket wisa sıfır di pêş neket. Yek 10 sal zêdetir e şerekî qirkirin topyekün ser gelê me, ser hareketê azadî heye devletê Tirk dide meşandin. Fakat ev şer di devletê Tirk encam negirt. Planekî devletê Tirk çêkir ser neket. Wekî wan hesap kir, plan kir, ew plan nemeşiya. Gerilla rastî jî pir berxwedaniyekî mezin da nîşandan. Em dîsa hevala vê alî de pîroz dikin. Hevalê şehîd em hürmet, minnet bîr tînin. Planê dijmin puç kirin. Yani dijmin ser neket. Hat işte herê davî Metina de, Zapê de, herê herê davî de, Rojavayê Zapê de, Metina de fetisiya. Halbuki hedef de hündürê 3 salan de gihîştina Qandîl hebû. Qandîl jî bigire. Ew nemeşiya. Berxwedaniya gel jî pir xurt bû. Tabii ilham girtin berxwedaniya gerilla pir cesaretekî mezin, hêzekî mezin da gel jî. Hemû beşê Kurdistan gel daîmî ser piya bû berxwedanî da hareket dimdik ser linga ma. İşte serok dibêje hemû can di komîn çêbe. Ev xwe rêvebirin e. Öz yönetimi ye. Xweserbûn e yani. Ev xweserbûn giştî Türkiye'de belav bike. Ev xweserbûn giştî Suriye'de, giştî İran'da, giştî Irak'ta belav bike. Hem dikare Kurdistan'da Kurdistan azad bike, gelê Kurd azad be, hem dikare Türkiye demokratik bike.
Heyecanlı bir şekilde adımlarımızı atıyoruz. Tabii yeni bir başlangıç, yeni bir doğuş. Bak ve jinen pinase bikin. İşte Mazlum'un, Rahşan'ın, Zeki'nin yaktığı ateşi daha da harlamaya gideceğiz.
Her bijî.
O yüzden herkese serkeftin.
Em jî ji we re serkeftinê dixwazin.
Em dilê wê jî bi xwe re dibin, hêza wê jî, enerjiya wê jî bi xwe re dibin.
Herkes ben de vî bangavaziyê bû. Dawî de me serokatiyê piştî demek dirêj dît. Hem ji gelê me re hem ji me re bû moralekî pir mezin. Em vî bi vî coşê jî em talimatê serokatiyê cî bînin. Xwedî talimatê serokatiyê derkevin. Gelê me pêşiyê me xwedî derket. Di giştî qadan da pirozbahî heye. Ez bawer dikim bi me re pirozbahiya xwe mezintir bikin.
Em pir kêfxweş in ji ber ku em ê destê rêbertiyê xwe xurt bikin, em ê destê rêxistina xwe xurt bikin û em ê xwedî şehîda derbikevin. Ji bo wê jî em pir hestiyar in û em pir îdalî ne em ê vê pêvajoyê bi ser bixînin gel rêbertiyê xwe.
Rastî bi kedekî emekekî
Mezin bangawaziya serokatiyê ji bo gerîla bo tevgerê kirî. Em jî karibin layiqê wê û hewl bidin lê xwedî derbikevin. Wê dibêjin ji bo hemû wela serkeftin dixwazin.
Herî dawî.
Em ji bo serkeftinê tin û em ê ser bikevin wer.